Kelle nasıl yenir? Aha, bu kelledir.
Hani şeyi?
Soğan mı?
Soğanı?
Olmaz olur mu ya? Olmamışlar mı?
Koymamışlar. Bak gidin, gidince laf.
Yok.
Konuş Akif.
Bayağı ağzına şişti. İşte bunlar değil mi?
Böyle bak.
Bu soğansız inmez işte bu.
Kelle. Bak oh yanak eti maşallah. Öyle. Ha.
Şu göz mü?
O beyin hacı.
Balık kelle yenir elle de.
Ah. Kellenin orijinali döndü. Hop.
Çevir.
Enes. Koy Instagram'a oğlum. Koy Instagram'a kelleyi. Ha.
Görüyor musun Mete? Çek.
Löpet. Heh.
Şimdi yok yok.
Akif gözünü götürebilir.
Şimdi e, Muhtar amca dediler ki vay sen o kıymanın tadı yok. Niye kelle çekiyor lan? Daha iyi lan dedi. <laughs> Adam kelle yemek için sıvıya giriyor dedi.
Yani Enes bu beyni sen mi yiyeceksin oğlum?
Aman ha.
Niye?
Yok hiç.
Enes yedi de beyni sevmedi.
Yanlışlıkla bir ta- ucundan aldım. Zaten gö- gözle ilk başta fark ettim. Geçmiş yoldan anladım da yolunu çözemedim. Az ileri ittim onu. Sonradan de, en sonunda dönerim dedim.
Bitti mi hacı?
Geçmişlerinizin canına değsin.
Afiyet olsun.